İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, hazırsak hocamın değerlendirmesiyle başlayalım. Ardından sorularınıza geçelim.
Evet, iyi akşamlar tekrar herkese. Ee, bugün önemli bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Çünkü bu hafta herkes kazanmıştı. Bizim de aşağıdaki o yukarıya çıkan gruba tutunmamız ve biz de varız dememiz gerekiyordu bu maçta. Ee, tabii dün ertelendi. Ee, kolay bir maç olmadı bizim için. Hem bizim için hem Antalyaspor için konsantre olmak, tekrar motive olmak kolay değildi. Ee, ama biz de varız demek için önemli bir galibiyet aldık. Ee, ve devam edeceğiz inşallah. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Tabii dünden sonra bugün e, farklı bir zemin, farklı bir ortam. Her ne kadar dünkü yirmi dakikalık maçın analizini yaparak bugüne çıkmış olsak da yani bugün saha şartlarının farklı olabileceğini ve oyuncularımızın buna göre de oynaması gerektiğini onlarla paylaştık. Ee, ve maçın başında yine çok talihsiz bir gol yememize rağmen hem Tarık çabuk toparlandı hem takımımız toparlandı ve geriden gelip e, maçı kazanmayı da bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Yani arkadaşlar şimdi yani çok iyi futbol oynuyor muyuz? Hayır, oynamıyoruz. Yani bir mücadele yapıyoruz. Kazanmak için sahada herkes elinden geleni ortaya koyuyor. Ee, tabii ki şu anda güzel futbol oynamaya çalışıp birkaç maçı riske edemeyiz. Yani geldiğimizden beri de aynı şekilde gidiyoruz. Maalesef bu sezonu böyle geçeceğiz. Biz de istiyoruz güzel futbol oynayalım ama şimdi o güzel futbolu oynamak için bazı şeylerden fedakarlık etmemiz gerekir. Şu anda fedakarlık yapacak zamanımız yok. Ee, buna e, durumumuz da müsait değil. O yüzden ben geldiğimde söyledim, sezon sonuna kadar biz bu şekilde dipten yüzeceğiz. Yani nefessiz kalacağız biraz. Ee, mücadeleyle kolay maç kazanamayacağız. Hep bu şekilde geçecek maçlarımız. Ee, inşallah kazandığımız maçları da ileriki haftalarda görürüz ama e, kolay değil. Bu stresle beraber mücadele etmek, her hafta ayrı bir finale çıkmak kolay değil. O yüzden e, çok bu konuda çok iyimser olmamak lazım. Şeyi bekleyeceğiz yani. Sabırla bekleyeceğiz o oyunu. Ama bu mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor. Bizim için önemli olan bu. Kazanacak futbol oynamak.
Öncelikle e, maçı iki bölümde ele almamız gerekiyor. E, dün oynadığımız yirmi üç dakika, e, sonrasında bugüne ertelenen bir maç ve bugün yirmi üçüncü dakikadan tekrar başlayan bir maç. E, gerçekten her iki takım için de zor. Çünkü futbol oyunu ritim oyunudur. Ritim kazandıkça e, futbolun kendine has özellikleri daha iyi ortaya çıkıyor. E, ilk yarıda e, yani bir kırk beş dakikayı yani blok halinde oynamış olsak daha farklı bir durumla karşılaşacağımızdan eminim. Çünkü çok iyi hazırlanıp gelmiştik buraya gerçekten. Fakat e, Bugün ikinci yarıyla beraber e, kendi oyun ritmimizden biraz uzaklaştık. Bunda saha, zemin ve diğer şartlar, etkenler de vardı muhakkak. E, ve hiç beklemediğimiz e, bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldık maalesef.